Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün konusu aklımızdaki kişi ve biz olacağız. Lenormand'ın özel kendi açılımını yapacağız. Bakalım kendinizi ve aklınızdaki kişiyi niyetleyin. Önümüze her türlü olabilecekse iletişim, varsa engeller, üçüncü kişiler, bunlar düzelecekse şifa enerjileri, artık ne gelirse onu göreceğiz bakalım. O zaman başlayalım canlarım. Ben şöyle bir kartlarımı alacağım önce. Ondan sonra başlayacağız. Hepsini toparlayacağız. Birkaç dakikaya başlarız. İsterseniz ilerletebilirsiniz. Oo. Herkes aynı yerde çıktı. Bütün kişiler. Başlayalım bakalım canlarım. Şuradan başlayalım. Neler vermiş bize? Bir barışma ya da yeniden bir araya gelme enerjisi var. Zaten yani ben yine en sonda <laughs> söyleyeceğimi en başta söyleyeyim canlarım. Sizi açılım yan yana verdi. Esas oğlanla esas kızımız. Şükürler olsun yine yan yanalar ve birleşmiş durumdalar. Muhtemelen olası gelecek için yine size bir birleşme enerjisi var canlarım. Yalnız burada biraz daha şey gibi hissettirdi. Evet, burada en başında bir birleşme enerjisi verdi. Güzel, şanslı, olumlu bir zamana giriyorsunuz aklınızdaki kişiyle. Yalnız şöyle bir durum var. Sizin bir sırt çevirme durumunuz olabilir aklınızdaki kişiye. Yani o geldiği zaman belki geç kalmış olabilir, belki naz yapıyor olabilirsiniz, belki de gerçekten istemiyor olabilirsiniz. Yani ben seni seviyorum ama bir arada olmamız zor, bir arada olmamız bize zarar veriyor diyor diyecek olabilirsiniz ya da gelmesine bile izin vermeyecek olabilirsiniz. Bazılarınız için bu söz konusu olabilir.
Ama şuradan devam edelim dediğim gibi. Güzel bir birleşme enerjisi görünüyor size aslına bakarsanız. Yani açılımın en başında verdi. Zaten üçüncü kişilerin de yavaş yavaş böyle bir ortadan kalktığını galiba görüyoruz. Devam edelim. Of, çok güzel. Canlarım, size bir görüşme, buluşma var. Yani bu ayarlanmış, tasarlanmış bir buluşma ya da görüşme de olabilir aklınızdaki kişiyle. Bu çok kadersel bir şey de olabilir. Yani bu aslında bu görüşme, buluşma, işte belki bir sosyal medyada birbirinizi görmeniz, atıyorum işte durduk yere sizin bir şeyinizi beğenir, işte hikayelere cevap vermeler, yanıtlar, bir şey ya. Bir şey, bir topluluk içerisinde de karşılaşabilirsiniz. Bu kadersel bir tekrar karşılaşma durumu olabilir sizin için. Ya da dediğim gibi bir buluşma, görüşme ya siz tasarlayabilirsiniz ya da kadersel bir şekilde birbirinizin karşısına çıkabilirsiniz tekrardan. Bir şekilde, bir yolla. Bu somutta bir durum olmak zorunda mı? Bence değil. Bu yine bir sosyal medya aracılığıyla olabilir. Birbirinizi rüyanızda görmeniz bile olabilir bence. Bir telafi var canlarım, bir hediye var size. Ve bu ruhsal bağlantı hediyesi muhtemelen. Yani sizin çok farklı bir geçmişiniz var. Yani burası diyor ki sizin kökleriniz bir çok çok şey böyle aşırı ruhsal bir içeriği var buranın. Ya da sanki bu çok kadersel ve <laughs> ruhsal getirtti bana burası. Şu üç kart şuraya gelene kadar, bu da ayı kartımızda gördük zaten ama sanki biraz şey gibi. Yani bir şeylerin düzelmesi, telafi edilmesi, belki de geçmişteki güzel günlere geri dönmek anlamına da gelebilir burada. Ya ben pek olumsuz bir şey çok fazla göremedim. Ama <laughs> devamında bakacağız dediğim gibi şu an enerjisinde de devam eden durum bu karşılaşma ya da görüşme, dediğim gibi ayarlanmış bir görüşme de olabilir. Herhangi bir şekilde bir karşılaşma durumu da söz konusu olabilir. Burada bir özür dileme ya da bir konuda bir hediye verme olabilir. Ya da bu ruhsal bağlantının farkına varılması karşı taraf tarafından bu bile bir hediye olabilir. Evet. Burada da canlarım bir ikilemin bence son bulması var. Yani sizin bir araya gelmenizle bu dediğim gibi bile isteye de olabilir, bir tesadüf durumunda da olabilir ama sizin bir araya gelmenizle birlikte bir kararsızlık, bir çözümsüzlük ortadan kalkıyor. Artık buna bir çözüm geliyor. Bu durum nedir? Devamında göreceğiz. Bu durum neyle bağlantılı olabilir? Bu durum karşı tarafın bağlanma sorunuyla olabilir, ilgili olabilir. Ya da bu taraf, bu konu çözülecek mesele iletişimsizlikle alakalı olabilir. Sadakat konusunda güvenmediğiniz bir durum mesele ortadaysa ki muhtemelen var. Yani üçüncü kişiler olmuş, belki siz de farkına varmışsınız. Siz gözünüzle görmüşsünüz, incelemişsiniz, takip etmişsiniz. Burada oraya geleceğim ama bu üçüncü kişiyle belki de karşı tarafın bir ilişkisi yoktu. Yani görünürün ötesindeki bir durumdan bahsediyor burası.
O yüzden de bu sadakatle alakalı bir ikilem olabilir. Bunun artık bir netleşmesi, belli olması olabilir. Sizin de zihninizde belki de bu bir gerçekten ruhsal bir bağlantı mıydı ya da ikiz alev ruh eşi bağlantısı mıydı, değil miydi? Bunu öğrenmeniz, anlamanızla alakalı bir ikilemin son bulması olabilir. Devam edelim. Bir gelme gitme, bir eylem problemi var. Burada siz karşı tarafı çok şey görüyorsunuz. Pasif ya da iki yüzlü buluyor olabilirsiniz. Ancak sadece korktuğu için ya da sadece kendi adına bu durumun artık zamanını o şimdi artık derken olmadı. Canlarım, karşı tarafın bir eylemsizlik durumundan şöyle toparlarsak siz bir rahatsız olmuşsunuz. Yani ne kadar süredir bu eylemsizlik vardı bilemiyorum. Yalnız burada siz bu kişinin ya iki yüzlü davrandığını ya da tamamen kendini geri çektiğini, pasif kaldığını ya da bazı korkularını yenik düştüğünü düşünüyordunuz. Yalnız bu kişi henüz zamanının gelmediğini düşünüyormuş o konuyla ilgili, o eylemsizlikle. Bu belki dileyeceği bir özür olabilir. Belki de size karşı işte o netleşmemesiyle ilgili bir durum olabilir. Burada işte siz bu kişinin eylemsiz kalmasını bunlara bağlamışsınız ama bu kişi diyor ki pek zamanı değildi o zaman. Canlarım, çok güzel müjdeler var. Artık ikinizin yönü birbirine bakıyor. Yani artık bir araya gelme enerjisine. Zaten burada da pusulada da aslında işte kuzey güney olarak birbirinize karşılıklı bakıyorsunuz ve artık arada olumlu gelişmelerin sağlanacağı bir zemin oluşmaya başlıyor. Şöyle bakalım. Evet. Burada da zaten sizi yan yana verdi ve artık bir şeylerin şifalanması, ilişkinin belki de yeniden başlamasıyla ilgili bir durum söz konusu. Yalnız ama burada artık bir şeyler, ya şöyle söyleyeceğim, sizi karşı karşıya getiren sorunların artık ortadan kalkmasıyla sizin artık yan yana gelmenizle alakalı. Şimdi karşı karşıya olmak farklı bir şey. Birbirinize karşı bir çatışma ortamında olmak ama yan yana olmak bu yolu birlikte yürümekle alakalıdır. Ben burada artık sizin yan yana geleceğinizi düşünüyorum. Ay çok güzel. <laughs> Vallahi çok bayıldım ya. Harika gidiyor. Devam. Yani her türlü kurnazlıkla diyor ki karşı taraf, aklınızdaki kişi her türlü kurnazlıkla, ya belki de bu bir bu kişinin planladığı bir işte böyle bir karşılaşma, bir tesadüf gibi görünen bir şey. Belki de karşı taraf bunu planlıyor olabilir. Dedim ya, bir karşılaşma, bir görüşmeniz var. Her türlü tilkilikle, yani bu kurnazlığını, bu kurnaz enerjisini aslında olumlu bir noktada kullanarak sizinle yeniden bağlantı kurmak, sizinle olan bağlantısını belki de güçlendirmek ya da koptuysa da dediğim gibi o bağlantıyı yeniden sağlamak adına böyle bir kurnazlık, tilkilik yapıyor. Başka kişilerden yardım almış olabilir. Çevrenizdeki arkadaş, eş, dost ya da ortak tanıdıklarınız varsa bunlardan da yardım ve destek isteyebilir. Evet. Artık burası da diyor ki Canlarım, artık çok derin soruların, sorunların çözüleceği ve halledileceği bir zaman dilimi. Çok derin kuyu gelmiş. Kuyu ve anahtar ya da artık kilit ne diyorsanız artık bir çözüm var. Hem de en derinde kalmış korkularınız olabilir. En derinde kalmış işte tartışmalar, sizi karşı karşıya getiren problemler olabilir. Her neyse çok derindeki problemler, sorunlar canlarım ortadan kalkıyor, artık çözülmeye başlıyor. Bu çok güzel. Ve nasıl oluyor? Ya üçüncü kişilerin aradaki sorunların, problemlerin kaynağı neyse onun ortadan kaldırılmasıyla tek hamlede. Fiu. <laughs> Ya çok mutlu oldum, çok mutlu oldum. Ve dediğim gibi sağlam bir iletişimle. Bu muhtemelen bazılarınız için yüz yüze olabilir, bazılarınız için bir mesaj ya da bir arama yoluyla olabilir ama çok sağlam, çok köklü bir nasıl söyleyeyim, bir iletişimle alakalı. Yani dedik ya, geçmişte bir iletişim problemi yaşanmış olabilir ama bunun üzerine artık bir şeylerin düzelmesiyle ilgili bir durum var. Zaten çok fazla adım ve eylem enerjisi verdi. Burada da aynısını söylüyor. Yani artık o geçmişte belki de sizi çatışma haline sokan iletişimsizlik ya da yanlış iletişim, birbirini yanlış anlama ya da atıyorum sizin tam bir konu üzerinde duracağınız noktada karşı tarafın kaçması, uzaklaşması, belki de cevap vermemesiyle alakalıydı. Ama şu anda diyor ki burada yani bir anlamda da şifanın çalıştığını görebiliyoruz. Yani en derin sorunlarınızın, en derin problemlerinizin karşılıklı ya da telefonla bir iletişim yoluyla çözülmesi anlamına geliyor burası. Ve burada da yine haberler var canlarım, yine eylemler var. Yani aklınızdaki kişi durmuyor diyebilirim. <laughs> Yemin ediyorum durmuyor. Bu şey de yine böyle ayı kartıyla birlikte gelince ben burada yine bir ruhsal bağlantının bilgisinin hissedilmesini düşünüyorum. Böyle bir durumda olduğumuzu düşünüyorum canlarım, aklınızdaki kişiyle birlikte. Ve bunun bir haberi, bununla ilgili bir işaret de olabilir. Yani illa karşı taraftan gelmek zorunda değil ama belki de onun söylediklerinden, yaşadıklarından burada dedik ki açık ve net bir iletişim sağlanıyor. Bu iletişimlerden, belki de yaşadığı zorluklardan bahsedecek. Bu zorlukları nasıl aştığından. Siz bunlardan bahsederken ya aynısını ben de yaşıyordum atıyorum. Ya da gerçekten de bu problemler işte tam da böyle ruhsal bağlantıda olabilecek insanların problemleri ya da işte tam böyle hayatımızda yaşadığımız şeyler buna işaret ediyor gibi belki de böyle bir durum söz konusu olabilir. Peki devam edelim. Evet, burada şimdi bazı engeller ve zorluklardan bahsediyoruz. Aynı zamanda sırların olduğu ortaya çıkıyor. Ve bu sırlar biraz eril taraf yani ya da erkek diyelim yani doğrusu bu erkek taraf kimse asıl hayatınızda olması gereken asıl işte sevdiğiniz insandan bahsediyoruz. Erkek olması <laughs> şartıyla. O kişinin bir sırrı ya da sakladığı, gizlediği, kimselere anlatmadığı ya da sizinle paylaşmadığı bir durum meseleden bahsediliyor. Bu sır durumu artık bitiyor.
Yani bu sırlar artık bilmiyorum bir ay dönüşü zamanı olabilir, yeni ay dolunay zamanlarında bu kişinin kendisinden öğrenebilirsiniz. Belki de sorunun, problemin bitmesini bekliyordu bu kişi anlatmak için size. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani önce bir ben bir halledeyim sonra sana anlatırım diye düşünmüştüm. Bak şimdi bu olay bitti ve sana anlatıyorum. Yani burada çok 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 açık bir iletişim durumu söz konusu. Belki de diyor ki, belki de buradaki sorun, problem ya da sizden sakladığı şey bir engel olabilir aranızdaki. Bir engel, bir mesafe ya da sizi zora sokacak, sizi zorlayacak, yani ilişkinizi zorlayacak bir durum, mesele de olabilir. Bunu sakladığını söylüyor. Yalnız bunu açıklıyor. Bunu da açıklıyor. Yani öyle bir açık iletişim. Siz düşünün yani. Devam edelim. Başka neler var? Kırbaç, kırbaç gelmiş. Canlarım, aklınızdaki kişi şöyle söylüyor. Ya ben çok korktum hayatında başka bir insan olmasından ya da başka bir erkek enerjisi, özellikle bir erkek enerjisi olmasından çok korktum. Seni kaçırdığımı düşündüm. Yani kaçırdım derken birlikte geçireceğimiz vaktin bittiğini, artık başkasına vakit ayırdığını ya da başkasıyla birlikte olduğunu düşünmek beni çok üzdü ve yani çok yara aldım. Ve burada kendi kendini bile cezalandırmış olabilir. Yani gereken zamanda gerekeni yapmadım ya da tam eylemde bulunacağım zamanda kaçtım, uzaklaştım. Ya da gereken eylemi yapmadım, gereken çabayı göstermedim. O yüzden kendimi çok hırpaladım bu konuda diyor olabilir. Çok korkmuş ama artık işte buradaki bütün gelişmeler sonucunda da artık bir şeyleri yeniden başlanabileceğine dair umudu onun da olacak. Ay çok güzel ya vallahi. Oh, harikayız. Canlarım inanca geliyor ya. İnanca geliyor bu birliktelikle ilgili. Artık şansınızın açılacağıyla ilgili, artık bir şeylerin aranızda dürüstlükle konuşulabileceğini, ortaya çıkabileceğini, artık tekrar aranızda eski samimiyeti, eski doğallığı, eski mutluluğu bulabileceğinize dair <clears throat> bir şey var, inanç durumu var canlarım ve bu inanca gelmesini de sağlayabilecek bazı durumlar var. Dediğim gibi yine bu aradaki üçüncü kişi, yılan, çıyan enerjileri, artık kişi, olay, durum, her şey olabilir. Bunların komple kesilmesi, onlardan kurtulunmasıyla alakalı bir durumda var. Bunu muhtemelen aklınızdaki kişi yapıyor ve şöyle bunu yapması için de bu kişiye yardım ve destekte bulunan insanlar var. Bu yine sizin çevrenizden de olabilir, kendi çevresinde de olabilir aklınızdaki kişinin, ama yardım ve destekte bulunan insanlar var hayatında. Burayı söylemiştik zaten. Üçüncü kişilerin yani artık ortadan kalkmasıyla ilgili bir durumdu. Yani üçüncü kişiyi de kendisi verdi zaten aynı sıralamada. Belki de şöyle bir durum olmuş olabilir. Eğer bu üçüncü kadın enerjisi anne olabilir, teyze olabilir, abla olabilir ya da hayatındaki kadın olabilir. Eril erkek tarafın.
Ama burada bu kadının incelendiği zaman muhtemelen yani böyle bir olumsuz durumunun, olumsuz bir enerjisinin ya da olumsuzluk çalıştırdığını artık siz de anladınız yani. Ben o kadar uzun uzadıya anlatmayayım üçüncü kişilerin <laughs> yılanlığını, çıyanlığını ama yani böyle yakından baktığın zaman ya da böyle irdelediğin zaman detayına bu kişi neden hayatıma girdi ya da bu kişi benim hayatımda bana ne yapmaya çalışıyor, ne yaptırmaya çalışıyor diye baktığı zaman erkek taraf şunu söylüyor. Ya bu kişi benim hayatıma da iyi gelmiyor, bana da iyi gelmiyor. İlla ki bir ilişkisi olmak zorunda mı? Değil bu kadınla. Ama bu kişi bana iyi gelmiyor. Yani bana zarar veriyor. Benim onu hayatımdan söküp atmam, çıkarmam gerekiyor diyen bir duruma girmiş. Bakın. Devam edelim. Canlarım burası diyor ki, evet yine fareler geldi. Ama burası şöyle bir şeyden söz ediyor. Burayı da almak istedim. Bu farelerin, yani buradaki fare yılan enerjisinin geçici bir durum olduğunu söylüyor bulutlar. Yani geçici bir durummuş ve gitmiş. Hayatında bu muhtemelen geri dönmeyecek anlamına da geliyor olabilir. Yani bunu çok düşünüyorsanız ya tamam sen şimdi üçüncü kişi gidiyor diyorsun ama bu şimdi geri gelir. Yani bu yüzsüzdür. <laughs> Bu yüzsüzdür yani, ne yapar ne eder, tekrar kandırır, tekrar geri aramıza girer, tekrar bizim için sorun yaratır diyorsan hayır canım, bu kişinin aranızdaki varlığı zaten geçici. Zaten bir şekilde bu şey erkek enerjisinde bulunan kişi bunu çoktan atlatmış canlarım, aradan çıkarmış ve şöyle bir durum var. Bir şifa enerjisi çalışıyor demiştik ya, bu şifa enerjisi işte aranızdaki durgunluk, aranızdaki aynı zamanda bir güvensizlik, aranızdaki çünkü bir sadakat sorunu da çıkmıştı. Özellikle aklınızdaki kişiyle alakalı sizin hissettiğiniz. Buradaki artık bunların bitmesi, şifalanması, aranızdaki ilişkinin, aranızdaki niyetin ciddileşmesi, netleşmesiyle ilgili bir durum yaratıyor burası da. Yani artık dediğim gibi bu güvensizliklerin, bu işte bitişlerin, yorgunlukların, uzaklaşmaların artık bitmesi ve şifa bulmasıyla ilgili bu kısımda. Güzel. Şuradan devam edelim mi? Yok, burayı da anlattık. O zaman buradan devam edelim. Dediğim gibi aklınızdaki kişinin hayatınızda farklı bir üçüncü kişi olma durumundan bahsetmiştik. Yani bundan çok korkmuş canlarım dediğim gibi. Yani belki de zamanı geldiğinde de olabilir böyle bir enerji hala. Eğer bazılarını sırt çeviriyorsanız belki de asıl burada aklınızdaki kişiye sırt çeviriyorsanız ya da çevirecek durumdaysanız şu anda bir üçüncü kişi olma durumu da var bazılarınız için. Yani sizin bir üçüncü kişiye gitmenizle ilgili bir durum da söz konusu olabilir. Bu sadece aklınızdaki kişinin kendi kuruntusu da olabilir.
Bu şekilde alabilirsiniz burayı da. Burayı anlatmıştık ya zaten artık gidiyor. Yani yine bu şeyi anlamına da gelir. Aradaki üçüncü kişi olan kadın enerjisinin bir şeylerinin, bazı sırlarının, bazı yalanlarının, bazı işte olumsuz özelliklerinin, karakterinin ya da olumsuz davranışlarının ortaya çıkmasıyla ilgili de olabilir. Bu iki kart sizin için ve aklınızdaki kişi için çok büyük şey ifade ediyor. Neden biliyor musunuz? Hem tekrar dediğim gibi o eski sıcaklığı, samimiyeti bulabileceğiniz bir duruma geleceksiniz. Yavaş yavaş tabii ki her şeyin ortaya çıkması, güzelce konuşulması, blokajların ortadan kaldırılması ki birçoğu kalkmış muhtemelen. Yani bu bilmiyorum sosyal medya engeli şuyu buyunu bilmiyorum ama aradaki üçüncü kişidir, olaydır, durumdur. Arada sorun yaratacak, çatışma oluşturacak durumlar, konular, meseleler artık bitmiş zaten. Zaten kapanmış. Burada tek mesele sizin karşı karşıya gelip konuşup bunları anlatmanız, aktarmanız. Ben bunları hallettim. Ne olacağız, ne yapacağız'a gelmeniz kalmış bir tek. Ve burası da bundan bahsediyor. Çok güzel, çok şanslı bir döneme giriyorsunuz canlarım aklınızdaki kişiyle birlikte. Zaten dediğim gibi burada da artık bu yine bir kalabalık içinde de birbirinizi bulmak anlamına gelebilir benim için ama bir karmaşadan da kurtulmak var sizin için. Bir karmaşadan kurtulup bir araya geliyorsunuz canlarım. Ay şükürler olsun, çok güzel geldi. Şöyle göstereyim ya, böyle bayıla bayıla göstereyim ben bunları ya. Yine yan yana çektik, görüyor musunuz ya? Lenormand kaçıncı oldu bu ya? Şimdi şey yapalım mı? Burç almak istiyorum ya. Hadi burç alalım. Bunları da böyle manyak gibi hazırladım haftalık yorumlara. Böyle birkaç tane de burç alalım. Sizin ya da karşı tarafında olabilir bu çektiklerimiz. Bunlar biraz daha şey, bu burç çekme durumu biraz daha ne diyeyim? Eğlencesine ya. Çok geldi. Eğlencesine yani biraz böyle olabilir, olmayabilir ama bilmiyorum. Benim hoşuma gidiyor yani. Bazılarınız için netleştirecek olabilir. O yüzden 3 tane alayım ben. 1, 2 ve 3. 3 tane aldım. Birinciden başlayalım. Birincisi Koçmuş. Koç enerjisinde ya da Koç burcunda olabilir. Yükseleni de olabilir, bilmiyorum. Ve yengeç enerjisi geldi. Güzel. Ve kova enerjisi geldi. Hepsi de birbirinden farklı farklı burçlar gerçekten. Koç, yengeç, kova geldi. Bir tane daha alsaydık o da toprak grubundan <laughs> olacaktı herhalde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Açılımınız bu şekildeydi. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.